Uf ya Elif.
Ya ne oldu ya?
Gel ya saklambaç oynayalım. Ben ebeyim.
Tamam dur.
Bir. Neyse sabah olana kadar yapmışız. Şimdi. Bir. İki.
Koş koş koş.
Üç. Dört. Beş.
Ben anne babamızın dolabını kaldırıyorum.
Altı. İki. Bir. Ve sıfır.
Şöyle.
Geliyorum.
Hemen hemen kapatmam lazım.
Ey! Anne sobe sobe sobe.
Kaç. Of ya. Neyse dolabı yerleştireyim. Ya dolap çok ağırdı.
O zaman sen de yapmasaydın annem yapsaydı Allah Allah. Bak şimdi ben.
Dur.
Şimdi
Annemin makyaj malzemelerini yok.
Lucy abartma aslında.
Ama
Babanız geldi.
Lucy abartma.
abartacağım.
Lucy abartma. Bak öz sözün, öz adından söylüyorum kızma diye Lucy.
Ya bırak ya. Bırak ya. Ya bırak ya.
İnşallah şu krem. Şu krem de annemin sıktığı.
Ya tamam da Lucy'cim abartmıyor musun?
Yok bu değil ya. Bu krem değil, bu kremdi.
Lucy abartma.
Popo.
Lucy kim lan Lucy?
Şöyle tamam.
Pardon.
Şöyle yo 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 yo. Tamam.
Ya Lucy. Anneme söyleyeceğim anne.
Ne oldu oğlum?
Ya Lucy de annemin bakımlarından sürdü.
Ne? Ne?
Lucy'ciğim öz sözünden söylüyorum, kızmadın herhalde. Ah.
Sen şimdi görürsün. Yeter be yeter yeter.
E ne yapalım ya anne ya, seni söyleyecek papi. Ben uyuyacağım ya, seninle mi uğraşacağım? Aa.
Sen şimdi görürsün. Dur bir dakika ben.
Anneciğim sen uyu.
Tamam çocuğum. Tamam çocuğum. Şöyle üst kata tırmanayım. Ahmet'i yatağından aşağı yatağa atayım ama inşallah uyanmaz.
Ya uyandım ya, git ya. Kartal mısın nesin?
Ne oluyor?
Neyse.
Neyse ya ben güleyim bari gülün. Ya, ya gül biraz. Neyse annemin makyaj malzemelerini yine kullanacağım. Hop. Çı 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 çı. Şöyle çı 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 çı. Her şeyi yapıyorum. Ah, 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 ah.
Ruju biraz abarttım galiba. <laughs> Bakayım. Yo abarttım ama çok güzel oldum. Bak. Lucy kanka bak. Ya ne olmuşsun sen, cadıya benzemişsin ya. Ne?
Ne? Ne yaptım ben ya? <laughs>
Anne baba, anne baba, anne baba.
Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Yüzüme ne oldu bakın? Ne yaptın sen kızım?
Ne yaptın sen kızım ya? Annenin makyaj malzemelerini kullanmışsın. Çabuk sil yüzünü.
Baba ben silmeyi bilmiyorum ya.
Çocuğum o zaman geçici şeyle süreceksin. Makyaj. Neyse ki makyaj temizleyicim var. Gel kızım.
Oy ya.
Kızım gel makyaj temizleyicisiyle sileyim seni. İlk öncelikle havluya dökeyim bu kremi.
Tamam.
Şimdi sürelim. Sürdük. Bak.
O sonunda be. Geçti.
Kızım ben şimdi uyuyorum. Ben de.
Tamam anneciğim. Tamam kızım. Of ya. Neyse ben Ahmet'i uyandırmadan şöyle gideyim salona. Salona gideyim salona. Çantayı alayım şuradaki karpuzlu çantayı. Karpuzlu çantayı alayım ben. Ne yapıyorum ben ya? Neyse güleyim ben bari gül. Neyse karpuzlu çantayı alayım. Elime karpuzlu çantayı. Karpuzlu çanta neredesin? Heh burada. Şimdi içimde mayomu koyayım. Mayomu. Mayom nerede benim? Heh. Şurada. Koydum. Tamam. Şimdi dolabımı kapatayım. Tamam. Şimdi alayım elime çantayı. İnşallah kaybolmam. Ama denize gidiyorum. Hop hop.
Düt, otobüs, deniz otobüsü. Binmek isteyen var mı?
Abi ben binerim. Ha?
Tamam, param var mı küçük hanım?
Ben ay hop.
Tamam. Hemen ben de şuradan bir gemiye bineyim.
Hop.
Batıra.
Şöyle gemiye bindim mi? Tamamdır. Aa, Lucy buradaymış. Lucy. Lucy, ne yapıyorsun Lucy?
Bak biz de denize geldik. Annem de şurada arkada geliyor. Kızım neden beni beklemedin?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Lucy. Benim adım Lucy ya senin. Anne benim adım da Lucy. Onun adı da Öz, Öz adı Lucy'ymiş. Hey kızım ne güzelmiş işte.
Dur. Bir şey söyleyeceğim. Ben buraya tek başıma geldim. Lucy.
Ha yalan söylüyor anne ya, bakma ona.
Bak. Hiç kimse yok.
Yo biraz daha gelecek de öğretmeni falan yollamıştır herhalde. Evet kızım onlara inanma, gel biz burada deniz izleyelim. Tamam anne.
Öf, bana ya, bana ya, ya. Neyse. Ben şöyle yer tutayım. Merhaba dondurmacı abi, bir tane dondurma alabilir miyim?
Tabii ki de. <coughs> Alın hazır dondurmadan vereyim.
Teşekkürler abi. Tamam. Şöyle.
Kendime bir yer tuttum sonunda. Şöyle çantamı koyayım yüzeyim.
Tabii koyayım. Şöyle çakım koyayım. Mayomu da giyeyim. Ah. Tamam, zor giydim. Şöyle
Ecrin tabletini al bakayım kuzum.
Aa.
Sehpayı alacağım. Şuraya koyayım o zaman.
Evet birazcık güneşlenmeyeyim. Çok fazla güneşlendim ya. Ne?
Neyse denizde yüzeceğim. Oo, kuyrukluğumu unuttum. Neyse ben boğmam, cesurum. Hatta aa, boğuluyorum galiba.
Boğulmayacağım şimdi. Şöyle. Oha uçan balık.
Oha.
Oo.
Oha, uçan balık yok.
Bu ne ya? Artık için. Oha bu ne? Bu ne?
Oo, tarta bineceğim.
Oo.
Tarta. Şu taş.
Uçan balık.
Neyse ben şeye bineyim. Şuna simite değil ya. Şu tarta. Tart gibi bir şey.
Ya benim oğlum anlayacaklar şimdi gerizekalı.
Of ya. Hemen şöyle arkaya gideyim, kaybolmayayım şöyle.
Aa, uçtum. Uçtum yeter. Bu ne ya?
Oh ya. Neyse ben gideyim.
Eve gideceğim artık ya.
Ah, aa, çalıların arkası.
Üçüncü sezon bitmiştir.